Herkese merhaba. Bugün Ekim'in yirmi yedisi, günlerden ise Salı. Bonus Time kanalı olarak yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü eğitim videomuzun konusu dolar T L olacak. İlgili bu videomuzda bir buçuk yıl önce vermiş olduğum olası iki Fibonacci hedeflerinden birisi olan sekiz nokta sıfır dört T L hedefi dün görüldü arkadaşlar. Bu sebepten dolayı bir update videosu çekerek karşınıza gelmiş bulunuyorum. İlgili bu videomuzun sonlarına doğru ilerleyen yakın gelecekte videosunu yapıp yayınlayacağım olası finansal enstrümanların kapak görseli hakkında sizlere mini bilgi vermeye çalışacağım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Ekranda görmüş olduğunuz aktif ve canlı grafik dolar T L grafiği olup bu grafiğin periyodu günlük periyottadır. Dolar T L şu an mouse'la işaret ettiğim fiyat skalasında da gördüğünüz üzere sekiz nokta on bir T L olarak gözükmektedir. Son güncel değerlendirmeyi yapabilmek adına grafiğimi zoom yapıyorum. Evet, ekranda şu an iki tane Fibonacci değeri görüyorsunuz arkadaşlar. Alttaki sekiz nokta sıfır dört, üstteki ise sekiz nokta elli dört T L gözükmektedir. Bu Fibonacci değerlerini ben yaklaşık olarak bir buçuk yıl önce grafiklerimde yansıtmaya başladım. O günden bugüne dek grafiklerimde bu Fibonacci değerlerini bulundurmaktayım. Yayınlamış olduğum videolarda yeri geldiği zaman bu Fibonacci değerlerinin ne derece önemli olduğunu aktarmaya çalıştım. Dün bu Fibonacci değerlerinden bir tanesi olan şu an altta gösterdiğim sekiz nokta sıfır dört T L değeri görüldü arkadaşlar. Üstteki Fibonacci değeri ise olası potansiyel hedefler arasında bulunmaktadır. Yayınlamış olduğum videolarda bu iki Fibonacci değerine dair söylediklerimi hatırlayabiliyor musunuz arkadaşlar? Görsel hafızaya hitap edebilmesi amacıyla bu iki Fibonacci değerinin arasını buradaki sarı dikdörtgen ile temsili olarak göstermiştim. Bu sarı dikdörtgeni ise geçilmesi zor bir Çin Seddi olarak göstermiştim. Ayrıca bu sarı dikdörtgeni bir mayınlı bölge veya bir karantina bölgesi olarak da tanımlamıştım. İlgili videolarımda ayrıca şu ikazı da yaptığımı hatırlıyorum. Fiyatın bu sarı dikdörtgenin herhangi bir seviyesine ulaşıp ulaştıktan sonra tepe yapıp aşağı yönlü bir düşüşe başlayacağını, bir düşüş trendi oluşturabileceğini sıkça ikaz ettim. Ayrıca ikazlarım arasında şu da vardı. Fiyatın sarı dikdörtgen ile gösterdiğim bölgeye ulaşması durumunda bekle gör stratejisinin uygulanması adına bir müddet kenara çekilip yere sinen sisin dağılmasını beklemek iyi bir strateji olabilir arkadaşlar.
Sarı dikdörtgen bu derece önemli arkadaşlar. Peki hala hazırda devam eden yükseliş, yukarı yönlü yükseliş nereye kadar olabilir? Önüne gelen ilk ciddi direnç ne olabilir? Bu ilk ciddi dirençlerden bir tanesi sekiz nokta sıfır dört T L idi arkadaşlar. İlerleyen yakın zamanda fiyat bir şekilde bu sekiz nokta sıfır dört T L seviyesine kadar inip retest veya pullback denemesi yapacaktır. Peki halihazırda devam eden bu yükseliş nereye kadar devam edebilir? Ona dair cevap verebilme adına ne yapalım? Grafiğimizi kuş bakışı yapalım. Ekranda bir tane kanal görüyorsunuz arkadaşlar. Göremeyen arkadaşlarımız için hemen ilgili kanalı aktif hale getirelim. Evet, bahsetmiş olduğum kanal şu an mavi renkte görmüş olduğunuz kanal. Şimdi bu büyük mavi kanal içinde bir mini kanal çalışması yapacağız. Şurada sol üst tarafta gördüğünüz kanal çizme ikonuyla bir tane ne yapıyoruz? Mini kanal çalışması. Mini kanal çiziyorum arkadaşlar. Şu şekilde çizmiş olduğum kanalı daha net görebilmeniz adına büyük kanalın rengini şu an için pasif hale getiriyorum. Evet, görebildiniz mi arkadaşlar? Ne yaptık? Büyük kanal içinde bir tane bir mini kanal çalışması yaptık. Hatta kanalımızı birazcık hassas çizme adına evet. Tekrar kuş bakışı yapalım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz sarı kanaldan bahsediyorum. Şimdi şuraya yoğunlaşmanızı istiyorum. Burası neresi arkadaşlar? Çok kabaca söylüyorum. iki bin on sekizin Ağustos ayı. Peki iki bin on sekizin Ağustos ayında ne olmuş? Hemen grafiğimizi zoom yapalım. Şurayı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şu an siyah daireyle göstermiş olduğum bölgeyi. Fiyat ne yapmış arkadaşlar? Yukarı yönlü bir geçici tepki vermiş. Geçici tepki nerede sonlanmış? Tekrar grafiğimizi zoom yapalım. Bizim çizmiş olduğumuz mini, mini kanalın kanal merkez çizgisine kadar. Bu kanal merkez çizgimiz burada bir direnç görevi görmüş. Bu direnç görevini gördükten sonra fiyat ne yapmış arkadaşlar? Aşağı yönlü şelale şeklinde düşüş gerçekleştirmiş. O zaman bizim bu sarı kanalımızın kanal merkez çizgisi bir nevi direnç görevi görüyor. Sarı kanalımızın kanal merkez çizgisini kuş bakışı göstermek adına şuradaki kırmızı okla gösteriyorum arkadaşlar. Görebildiniz mi? Çizmiş olduğumuz sarı kanalın merkezinden geçen kanal merkez çizgisi. Geçmişte bu kanal merkez çizgimiz bir nevi direnç görevi görmüş. Günümüzde ise acaba bu direnç görevini görebilir mi şeklinde gündem yapmak istiyorum arkadaşlar. Grafiğimizi şu anki duruma getirelim.
Şu sarı dikdörtgenimizi geçici olarak silelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi fiyatın kanal merkez çizgimize dün ulaştığını, ulaştıktan sonra çok küçük miktar geri çekildiğini, ondan sonra kanal merkez çizgisini aşma girişiminde bulunduğunu görüyoruz. İlerleyen yakın gelecekte fiyat ile bu kanal merkez çizgisi arasında bir mücadelenin, bir kavganın olabileceğini şimdiden çok rahatlıkla söyleyebilirim. Mücadele derken neyi kastediyorum arkadaşlar? Hemen ne yapalım? iki bin on sekize gidelim. Ekranda görmüş olduğunuz grafik arkadaşlar günlük periyotta olduğunuz olduğu için buradaki görmüş olduğunuz her bar bir günü gösteriyor. Bakın şurada görebiliyor musunuz? Fiyat kanal merkez çizgisini geçmek için nasıl ataklarda bulunmuş. Barları sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Tam beş defa bu kanal merkez çizgisini aşma girişiminde bulunmuş. Mücadele derken kastettiğim buydu. Benzer mücadele burada olabilir mi? Cevabı çok basit. Bilmiyorum ama bir olasılık olarak gündeme getirmemiz en doğru arkadaşlar. Evet, cümlemizi tekrarlamak adına ilerleyen yakın gelecekte fiyat bu sarı dikdörtgenin kanal merkez çizgisini aşma girişiminde bulunacak arkadaşlar. Bu girişimi yakından takip edeceğiz. Günlükte belirtmek istediğim detay buydu. Ayrıca saatlik grafikte size göstermek istediğim olası bir formasyon var arkadaşlar. Hemen saatlik grafiğe gidelim. Evet, ekranda görmüş olduğunuz grafik saatlik grafik. Hemen size kuş bakışı göstereyim grafiğimizi. Evet, görebildiniz mi arkadaşlar? Saatlik grafikte göstermek istediğim formasyon neydi? Ona dair bilgi verebilmek adına grafiğimizi zoom yapalım. Şurada olası bir tane filama formasyonu var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Ben size yardımcı olayım. Şu an filama kısmını çiziyorum. Hatta göremeyen arkadaşlar için filama kısmını ne yapalım? Renklendirelim değil mi? Şu şekilde. Filama buysa bu filamanın direği nerede? Direği de bu arkadaşlar. Hemen bundan bir tane ne yapalım? Kopyalayalım ve fiyatın filamayı kırdığı yere taşıyalım. Çok kabaca taşıyorum arkadaşlar. Siz daha hassas çalışabilirsiniz. Görmüş olduğunuz bu olası filama formasyonun formasyon hedefi ise şu an dikey hale getirdiğim kırmızı çizgi. Bu formasyonun hedefi ise şu an fiyat skalasında gördüğünüz gibi sekiz nokta on yedi T L'yi işaret etmektedir.
Evet, saatlik grafikte gündeme getirmek istediğim flama formasyonuna ait detaylar bunlar idi. Video kapanışını yaparken size birkaç bilgilendirme yapmak istiyorum. Bunlardan ilki YouTube topluluk sekmesi ile ilgili olacaktır. Eğer YouTube kanalıma gelerek şu an mouse'la işaretlediğim topluluk sekmesini tıklarsanız benim yani Bonus Time kanalı olarak finansal piyasalara dair yapmış olduğum tadımlık değerlendirmeleri denk geleceksiniz. Zaman zaman bu tadımlık değerlendirmelerimi grafiklerle, zaman zaman ise fotoğraflarla destekliyorum. Bonus Time kanalı olarak finansal dünyaya dair yapmış olduğum tadımlık değerlendirmeleri merak ediyorsanız YouTube kanalımın topluluk sekmesini ziyaret edebilirsiniz. Bilgilendirme yapmak istediğim bir diğer nokta ise önümüzdeki yakın zamanda yayınlayacağım olası finansal enstrümanların kapak görseliyle ilgili olacaktır. İlki bu hafta sonu cumartesi veya pazar günü yayınlayacağım dolar T L olacak. İlgili bu dolar T L videosunda geçmiş bir haftanın değerlendirmesini yapacağım. Bilgilendirme yapmak istediğim olası bir diğer videom ise faizle ilgili olacaktır. Özellikle iki yıllık faizin orta vadeli görünüme dair bir video yapıp yayınlamayı planlıyorum. Bir diğer videom ise emtia dünyasına ait platin olacak. Yine ilgili bu videoda orta vadeye dönük bir analiz yapmaya çalışacağım. Bir diğer videom ise BIST borsa endeksine dair olacaktır. Bildiğiniz üzere son birkaç gündür borsa endeksinde önemli ciddi düşüşler yaşanmaktadır. İlgili bu videomda BIST borsa endeksine dair kısa vade görünümü yansıtmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, bir eğitim videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Buna benzer içeriklerin yani videoların devamı için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Yayınlamış olduğum videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayınız. Yeni bir eğitim videosunda buluşuncaya dek hoşça kalın.